Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 2020 Yeni İddaa Taktikleri kanalı olarak bildiğiniz üzere seri bir şekilde maç sonucu 1 veya 2, 1.40 oran, 1.50 oran, 1.62 oran ve 1.90 oranda maç sonucu 1 veya 2 bulma taktiklerimizi sizlerle paylaştık. Seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bu video içerisinde 1.75 oranda maç sonucu 1 veya 2 bulma taktiğini sizlerle paylaşacağım. Oran şikemizi öğrendikten sonra arkadaşlar 1.75 oranda maçlarımızın kendi kuponlarımızda ne şekilde yer alması gerektiğini bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Maçlarda verilen oranlar arkadaşlar devamlı değişmekte olduğu için bu yüzden maç saatine yakın zamanda bu maçları seçmeniz sizin menfaatinize olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu uyarıyı yaptıktan sonra zaten maç sonucu 1 veya 2 bulma taktiklerimizi seri halde paylaşıyoruz arkadaşlar. Muhtemelen kısa bir süre sonra baktığınızda bültende örnek olarak 2 saat içerisinde oynanacak olan maçlar içerisinde kupon yapmak istediğinizde arkadaşlar rahatlıkla düşük oranda olsa kuponlarınızı oluşturabileceksiniz veya az maçta kuponlarınızı oluşturabileceksiniz arkadaşlar. Charlton Wimbledon maçına geçecek olursak bu maçta arkadaşlar bizim oran şikemiz 1.75 oran tam olarak verilmekte. Bu yüzden bu maçı seçtim sizlerle paylaşmak için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.75 oranda Charlton Wimbledon maçı üzerinden anlatımımıza başlayalım. Maç sonucu 1 veya 2 öncelikle 1.75 oran olması gerekiyor. Bu maçta olduğu gibi bu maçta maç sonucu 1-1.75 olduğu için arkadaşlar her oran şikemizde taraf bahisi olarak oran şikelerimizde baktığımız gibi bu maçta da öncelikle ilk yarı maç sonucu bölümüne bakacağız arkadaşlar. İlk yarı maç sonucu bölümünde favori olan kısım birden 1 olarak burada gözüktüğü için birden 1 oranına 2.50 oran arayacağız. Yani 1.75'in karşılığında 2.50 oran arayacağız arkadaşlar. Bu maçta maç sonucu 1 1.75 olduğu için 2.50 oran birden 1 bölümünde açılmış. İkinci bakmamız gereken yer ilk yarı maç sonucu bölümüydü. Üçüncü olarak bakacağımız yer arkadaşlar çifte şans bölümü. Çifte şans bölümünde de arayacağımız oranlar arkadaşlar 1.15, 1.18, 1.45 yani 1.0, 1.15 olması gerekiyor. 1.2, 1.18, 0.2 bölümü de 1.45 olması gerekiyor. Burada sabit oranlarımız Favori olan kısım ve favori olmayan kısım, yani 1 ve 2 bölümü taraf bahisi bölümünde eğer ki favori olan tarafta görmemiz gereken oran 1.15 arkadaşlar. Favori olmayan tarafta görmemiz gereken oran ise 1.45. 1-2 bölümündeki çifte şans bölümünde 1-2 bölümündeki oranlarımız 1.18 ile 1.20 arasında değişmekte arkadaşlar. 1.18 tam oran şikemizin karşılığı, 1.20'de bu maçlarda gelebilecek olan oranlar. En son olarak bakacağımız yer ise arkadaşlar birinci yarı çifte şans bölümü. Birinci yarı çifte şans bölümündeki bütün oranlarımız sabit arkadaşlar. 1-0, 1-2, 0-2 bölümünde arayacağımız oran 1.12, 1.40, 1.30. Yani favori olan kısım 1.12 olacak. 1-2 bölümü 1.40, favori olmayan kısımda çifte şans bölümünde ilk yarıda 0-2 bölümü veya 0-1-1-0 bölümü 1.30 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde maçlar görürseniz arkadaşlar 1.75 oranda maç sonucu 1 oynayabilirsiniz. Bu maç 2'den 1 bitmiş fakat genelde 0'dan 1 veya 1'den 1 şeklinde sonuçlanıyor. Bu yüzden eğer ki maç bülteninde bu tür maçları birkaç tane yakalamanız durumunda kombine kuponları yaparak 0'dan 1, 1'den 1 şeklinde değerlendirme almanızı tavsiye ediyorum. Genelde de %75'in civarında arkadaşlar 1'den 1 şeklinde sonuçlanıyor maçlar. 2.50 oranda güzel bir kuponumuzda maçımız olabilir arkadaşlar ve eğer ki 2-3 maç üzerine değerlendirme yaparsak güzel bir oran yakalayıp kuponlarımızı bu yönde yapabiliriz. Oran şikemizi tekrarlayacak olursak maç sonucu 1.75 oran arıyoruz arkadaşlar. Maç sonucu 1.75 oran 1 veya 2 bölümde olması gerekiyor. Taraf bahisi olarak baktığımızda maç sonucu 1 bölümünde 1.75 gözükmüşse 1'den 1 bölümüne bakmamız gerekiyor. Eğer ki 1'den 1 bölümünde baktığımızda ikinci olarak baktığımız yerde 2.50 oranı görüyorsak bu maç muhtemelen bizim oran şikemize uygun bir maçtır. Hemen çifte şans bölümüne geliyoruz. Taraf bahisi olarak ev sahibi favori ise 1-0 bölümü, taraf bahisi olarak deplasman takımı favori ise 0-2 bölümünün sabit 1.15 olması gerekiyor arkadaşlar.
Bu maçlarda 1-2 bölümünün 1.18 veya 1.20 olması gerekiyor. Yani 2 oranda arayacağız arkadaşlar. 1.18'de 1.20. Fakat net olarak bize oran şikemizi gösteren oran 1.18, 1.18 olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Favori olmayan taraf ev sahibi veya deplasman takımı ise burada da sabit oranımız var. 1.0 veya 0.2 bölümünde arayacağımız oran 1.45 arkadaşlar. Son olarak da baktığımızda ilk yarı çifte şans bölümünde arkadaşlar sabit oranlarımız bulunmakta. Burada da 1-0, 1-2, 0-2. Eğer ki favori kısım ev sahibi ise ev sahibi bölümünde 1.12 olması gerekiyor. Eğer ki deplasman takımı favori ise deplasman takımının çifte şans bölümünde ilk yarıda 0-2 bölümünde 1.12 oran aramamız gerekiyor. 1-2 oranımız sabit. 1-2 bölümündeki bulunan oranımız sabit 1.40 olması gerekiyor. Favori olmayan taraf ev sahibi veya deplasman ise burada da arayacağımız 1-0 veya 0-2 bölümündeki oranımız da 1.30 arkadaşlar. Bu oranda maçlar bulduğumuzda 1.75 oranda maç sonucu 1 olarak gönül rahatlığıyla oynayabiliriz. Hatta kendi aralarında %70'lere 75'lere dayanan 1'den 1 veya 2'den 2 şeklinde de maçlarımız sonuçlanıyor. Bu maç 2'den 1 sürpriz bir şekilde gelmiş. Fakat genelde 1'den 1 bitmekte maçlar veya 2'den 2 bitmekte. 0'dan 1 veya 0'dan 2 seçeneklerini de değerlendirmeye alabilirsiniz arkadaşlar. 1.75 oranda oran şikemiz bu şekilde. Belirttiğim gibi seri bir şekilde maç sonucu taraf bahisi olarak 1 veya 2 oran şikelerini açıklamaya başladık arkadaşlar. Bu serimiz devam edecek. Daha sonrasında maç sonucu 0 bölümüne geçeceğiz ve maç sonucu 0 bölümündeki oranların bilgilendirmesini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu yüzden kanalımı takipte kalın. Kanalıma abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.